Doktor bey, doktor bey bakar mısınız? Bir hasta geldi.
Tamam, hastayı hemen hallederim. Şunu kapatırım.
Tamam.
Yok, kapat.
Doktor bey bakın neyi var? Bir tedavi edelim.
Hı hı.
Hastamız burada.
İlk önce açmamız gerekiyor.
Ne yapacaksınız?
Açacağız.
Tamam. Evet doktor bey, tedavimizi yapalım. Hastamız şu anda sizi bekliyor.
Çok acıyor.
Çok mu acıyor? Neyiniz var?
Bu acıyor.
Karnınız mı?
Evet. Ben, ben gözlüğümü takayım, sonra sizi iyileştiririm.
Hastamıza bakın. Hastamız biraz iyileşmiş mi acaba?
Yok.
Evet doktor bey.
Şimdi çıkartıyorum.
Nasıl bir tedavi uygulayacaksınız?
Bilmem. Bence başarılı da olabilir.
Başarılı mı olacaksınız?
Bence de.
Tamam.
Bugün çok yoruldum.
Hastamız çok uyumuş. Doktor bey. Neyiniz var Karan Bey?
Bu yan acıyor.
Karnınız mı?
Evet.
Karnınız birazcık acıyormuş. Burası şişmiş. Doktor bey siz bakın. Dinliyorsunuz doktor bey.
Kalbinde sıkıntı var. Bir de buraya bakayım.
Sıkıntı mı var?
Ha, burada sıkıntı var.
Evet. İğne yapacak mısınız?
İğne yok burada.
Evet doktor bey. Bacağını mı kontrol edeceksiniz? Tamam. Ne durumda?
Bu sağlam.
Tamam. Tamam.
Bu taş. Bu da taş.
<laughs> Kontrol ettiniz mi?
Çok acıyor.
Kulağına mı bakacaksınız? Ne durumda?
Şu kadar pislik var.
Şu kadar mı? Temizletelim o zaman.
Aldım.
Aldınız mı? Evet, temizledik kulağını. Çevirin Karan Bey kulağınızı. Doktorumuz incelesin.
Bu temiz.
Temiz mi?
Tertemiz.
O zaman temizlemeye gerek yok mu diyorsunuz?
Bacaklarını bir daha. Bir daha dinlemem gerekiyor.
Bir daha mı dinlemeniz gerekiyor? Bakalım. Çok mu acıyor? Karnınız mı acıyor?
Sırtını dön. Dön. Dön dön.
Dön. Ne, tamam öyle. Nefes al ver. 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 Nefes al ver.
Baktınız mı? Dinlediniz mi doktor bey?
Sırada ilaç.
İlaç mı vereceksiniz? Bey neyi var hastamızın?
Biraz üşütmüş.
Doktor Bey.
Biraz üşütmüş.
Doktor Bey.
E, dondurma yemiş, üşütmüş.
Dondurma, buzlu dondurma mı yemiş doktor bey?
İç bakalım bunu.
Doktor Bey.
Bunu iç bakalım.
Bir dakika doktor bey. Ah tamam, içti.
Bu, bu ilacı iki günlüğüne kullanıyorsunuz. Sonra hastalığınız gayet geçer.
Tamam, hastalığınız geçer. O kadar çok ilaç içmeyin.
Yeter.
O kadar ilaç içmeyin isterseniz.
Ha. Onu artık yarın kullanırsınız.
Reçetenizi verelim. Ona göre eczaneden alın değil mi doktor bey?
Şimdi kağıdı.
İlacını mı yazıyorsunuz doktor bey?
Hı hı, bir argument, bir, bir de İbrahim Zero.
Evet. İbrahim Zero mu? Hı, tamam. İlaçlarımızı yazdık.
Bunları yazıyorsa eczaneden al. Al şunu. Ne yazıyorsa eczaneden, eczaneden al. Şimdi ben toplanacağım. Gidebilirsiniz artık. Ha.
İyileştiniz mi Karan Bey?
Evet.
Tamam, geçmiş olsun. Görüşürüz. Doktor bey mesainiz bitti mi?
Bitti.
Toplanıyor musunuz şu anda?
Toplanıyorum.
Evet, aletlerimizi topladık. Aa, doktor bey bir tane ilaç kalmış. Onu da koyalım. Şimdi toplanıyoruz. Mesaimiz bitti. Doktor bey evine gidecek şimdi. Görüşürüz doktor bey. İyi dinlenmeler.
Görüşürüz.